Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Clash of Royale'e başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar bugün Clash Royale'de arkadaşlar Çark bizim kartlarımızı yasaklıyor arkadaşlar. Şimdi maça gireceğiz arkadaşlar. Çark konuşamadım. Şu üçünü çıkarsak aslında çarktan güzel olur. Çark şuradakilerinden 3 tanesini yasaklayacak arkadaşlar. O 3 tanesi olmadan kazanmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, şimdi çarkı çevireceğiz. Haydi bakalım başlayalım. 4 tane çıkacak. Haydi. Hayırlısı. Okçular mı geliyor, Goblin kulübesi mi? Goblin kulübesi gitti galiba. Goblin kulübesi gitti arkadaşlar. Aynen öyle. Goblin kulübesini yasakladık. Hadi bakalım. Bir diğer kartımız ne? Hadi bakalım, hadi bakalım. Şövalye. Sıkıntı. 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 Vallahi Goblin kulübesi ve şövalye yok arkadaşlar. Goblin kulübesi ve şövalye yasaklandı. Minyonlar galiba. Minyonlar mı, şövalye mi? Şövalye az önce çıktı. Minyonlar. Sıkıntı, gerçekten sıkıntı. Arkadaşlar Goblin kulübesi. Şu Goblin kulübesi, minyonlar ve şövalye yasak arkadaşlar. Haydi bakalım. Şimdi Clash Royale'e geçelim. Evet arkadaşlar, birisiyle denk geldik. Şimdi minyonlar yok. Kulübe yok. Bir de şövalye. Şövalye burada yok galiba.
Aynen.
Şövalye hangisiydi lan, ben unuttum. Neyse mini Pekka'yı atıyorum arkadaşlar. Minyonlar yok. Bu şövalyeydi galiba ya. Değil mi, bu şövalyeydi. Oğlum ne yapacağız? Oğlum bunlar geldi ama tekte. Saymıyorum ben bunu. Abi ne yapacağız? Lütfen öldür onu. Devi gönder artık, ne yapayım? Silahşor. Oo. Yalnız bizi aldılar. Aldılar bize. Aldılar bize. Mini Pekka'yı da at. Okları da at. Lütfen. Abi neyle saldırı yapacağım ben? Aa. Vallahi kaybettik gibi. Kaybettik gibi gibi. Hadi abi, hadi hadi. Silahşörü attık. Hadi oğlum, hadi silahşörüm, hadi silahşörüm. Şimdi hemen şu okçuları da atayım. Full sağdakini atıyoruz. Full sağdakini atıyoruz arkadaşlar.
Biz kaybetmeyeceğiz arkadaşlar, kaybetmeyeceğiz. Mini Pekka'yı attım. Hadi oğlum. Abi yenileceğiz gibi. Gibi gibi. Çok güzel. Hadi be devim. Koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar ben daha video girmeden önce biraz alıştırma yapmak istedim. Yanlışlıkla deve dev atmıştım arkadaşlar. Gerçekten bu gerçek. Deve dev attım yani. Deve karşı dev. Mini Pekka'yı gönderdim. İyi gönderiyoruz. Adam bir sürü kart gönderiyor biz. Az göndermemize rağmen. Attım şuraya. Abi. Hayır hayır. Çabuk indir, çabuk indir, çabuk indir, çabuk indir. Çok güzel. Abi, abi, abi yapma, abi yapma. Hemen gönder, gönder, gönder. Ya keşke Goblin kulübesi gitmeseydi ya. At mini Pekka'yı. Oku da atacağım hemen şuraya. Siz diğer yere saldırın. Ha, oğlum olmadı ki böyle ya. Üf. Arkadaşlar yenildik. Hadi bakalım şimdi yine çevirelim. Bu sefer ne yasak gelecek? Abi oklar mı? Minyonlar ya. Öf. Yine minyonlar gitti. Yine minyonlar gitti ya. <laughs> Hepsi benim için çok önemli ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi kim gelecek? Şövalye galiba. Ya mini pek. <gasps> Hayır be. Yapma. Minyonlar ve mini Pekka gitti arkadaşlar. Bakalım şimdi kim gidecek? Minyonlar, mini Pekka. Yine minyonlar çıktı. Bir daha yapalım. <laughs> Yine minyonlar. Dur hadi hadi hadi. Tamam. Yeni minyonlar çıktığı için bir daha yapmamız lazım. Hadi. Oklar galiba. Abi ne yapacağız? Minyonlar, oklar ve mini Pekka. Evet arkadaşlar şimdi yine geldik. Mini Pekka yok, minyonlar yok. Ve oklar yok. Şöyle okçuları atalım şuraya. Oklar yok, minyonlar yok, mini Pekka yok. Devi atalım şuraya. Şu üçü yok. Şuradan gönder ya. Ya da bir gönder şuradan, her taraftan saldıralım. Silahşörü şuradan gönder. Burada adam azaldı. Her taraftan saldırı yapacağız. O Goblin kulübesi attılar. Biz de atacağız Goblin kulübesini hemen. Şuraya atalım.
Tamam. Şimdi silahşör atıyorum. Yok, okçular pardon. Okçuları atıyorum. Attım. Yeneriz ya, easy. Şimdi bir tane devimi de atayım da. Ebesinin nikahını görsün. Şunu çabuk halletmeniz lazım bu arada. Abi. İyi hasar veriyor bu. Yapma ya. <gasps> Hayır. Hayır hayır. Hadi tut şunu tut. Şövalye güçlü en azından. Abi gitti gitti. Abi abi. Tek kişi nasıl indiremem? Üf, şunu indirin ya Allah aşkına ya. Bak çok sinirlendim, bak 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 şimdi. Helal olsun lan size. Hadi şuradan da bir slasher atalım. Yo işte okçular oğlum. Slasher'la okçuları ben niye karıştırıyorum ya? İşte bu, işte bu. İşte bu. Devi de atıyorum şuraya baby. Artık hiçbir şey yapamazlar. Şövalyeyi de atıyorum hatta. Tamam daha artık bitti bitti. Hiç dev vuramadan bitti yani. 3 yok, 3-1 kazandık arkadaşlar. Güzel maçtı. Şimdi yeni kartlara geçelim. Bakalım neler yasaklanacak. Ancak ödül geldi arkadaşlar tam derken. 2 yıldız 3. Hadi be 5 5 olsun. Evet, altın güzel geldi. Karakterleri geliştirebiliyor muyuz? Yok. O zaman çarka geçelim arkadaşlar. Haydi çarka. Bakalım şimdi ne yasaklanacak. Mini Pekka gitti yine değil mi? Aynen aynen, yine Mini Pekka gitti ya. Evet, yine Mini Pekka yok. Mini Pekka. Ne yapalım? O zaman ikincisi gelsin. Efendim. Goblin kulübesi mi? Abi abi en güçlüler gitti. Mini Pekka Goblin kulübesi. Abi kesin yenileceğiz. Kesin. Yine Goblin kulübesi çıktı ya, neyse. Neyse dur. Bir daha çevirelim. Mini Pekka ve Goblin kulübesi gitti arkadaşlar. Yasaklandı. Onları kullanmayacağız. Dev de gitti. Gel de kazan. En güçlüleri gitti. En güçlüleri gitti. Evet, Muhammed'la savaşıyoruz. Şimdi dev gitti. Goblin kulübesi, bir de Mini Pekka. Ama minyonlar bu sefer var arkadaşlar sonunda. Şövalye mi atsam? Yok. Silahşörü atayım. Şövalyeyi de hemen atıyorum.
Okları hemen şuraya atalım. Tamamdır. Şuraya okçular. Ne ara indirdiler lan? Aha. Aha. Aha, çabuk çabuk çabuk. Acil destek lazım. Helal lan minyonlara. Buradan selamlar minyonlara. Anladınız mı espriyi? Mini Pekka yolladı. Biz Mini Pekka yollayamıyoruz arkadaşlar. Şuraya bir silahşör. Yenileceğiz ya biz. Apaçık belli. Biz yenileceğiz. Bari dev atalım ya. Abi. Dev gitmeden ölecek. <laughs> Ah devim ah. Zarar veremeden gitti. O zaman sola full destek gönderiyorum. Şimdi adam kart gönderecek ya. Bir şey diyeceğim, ben yanlışlıkla bir şey mi gönderdim? Yasak bir şey göndermiş olabilirim arkadaşlar. Yanlışlıkla yasak bir şey göndermiş olabilirim. Allah Allah. Aa, ben dev gönderdim. Arkadaşlar unuttum ya. Tamam abi. Okları şuraya atıyorum. Arkadaşlar az önce yanlışlıkla dev gönderdim ya. Bir daha olmaz arkadaşlar. Bir daha olmaz, yanlışlıkla dev gönderdim. Zaten arkadaşlar ya şu kaleye bir kere falan vurdu, direkt öldü. Gidemeden vurdular. Hemen minyonları at. Abi çok pis saldırıyorlar, çok pis saldırıyorlar. Ana. Ana. Oğlum ne yaptınız? Aa, biz ne güzel comeback attık demiştik ya. Adam 2 saat kart biriktirdi biliyor musun? Haydi oğlum saldırın. Saldırın oğlum. Yarınız yokmuş gibi, yarın yokmuş gibi. Şövalyeyi gönderiyorum. Hadi oğlum. Haydi be şövalyem. Okçuları gönderdim, Mini Pekka'yı gönderdim. Mini Pekka. Ben de yok ki. Hadi oğlum minyonlar. Hadi. Uzatmalara. Abi yapma yapma yapma. Tamam. Hayır. Şövalye gönder. Hadi. Hadi tamam, çok güzel. Çok güzel gönderdim minyonları.
Haydi. Hayır, hayır. Mini Pekka. Ne ara ya, ne ara ya, görmedim bile. Ya bana ne oğlum ya. <laughs> 3 tane kart yasak, yasak. 3 tanesi nasıl ben kazanayım ya? Eksi 17 ya. Of. Oğlum en güçleri gitti ya. Zaten yanlışlıkla dev attık. O da bir şey yapamadı he. Giderken öldü. Bir kere vurdu öldü ya. Okçular. Okçular yok. Okçular yok. Kafayı yiyeceğim ya. Okçular da işime yarıyordu aslında. Mini Pekka gitmesin ya. Okçular ve dev galiba. Aynen öyle. Okçular ve dev yok arkadaşlar. Şimdi sonuncusunu da yapıyoruz. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Oklar da yok. Okla hiçbir şey yapamayacağız. Sıfır ok. Oklarla hiçbir şey yapamıyoruz. Oklar. Neydi ya? Oklar, okçular, bir de dev yok. Okey. Hadi bakalım o zaman oyuna geçelim. Evet, yeni bir oyuna girdik. Oklar yok, okçular da yok. Ve dev yok arkadaşlar. Minyonları gönderelim. Direkt soldan oynuyoruz. Oo, dev gönderdi. Sıkıntı ya. Abi, aa. Kulübe göndermem lazım. Kulübe, kulübe. Oo, ne yaptı? Biz tekte yenileceğiz bu arada. Tekte yenileceğiz biz. Abi ya. Neyse bizim mini Pekka'mız var ama. Hadi oğlum minyonlar hadi. Laglı ya. Oğlum böyle olmaz. Hiçbir oklarla ilgili hiçbir şey yok ya. Kabullenmiyorum. Şimdi hemen bir mini Pekka'yı bekleyelim de mini Pekka'yı. Bir koysun mini Pekka bunlara. Dur ya biraz da biriktirelim. 6 olsun gönderelim. Tamam. Oo, tam zamanında dev attı ya. Üf. Şövalye atacağım şuraya. Aa, dev hallettiler lan. Helal olsun. Oy. <laughs> Oğlum. Ya en önemli kartlar, en önemli değil yani. Doğru düzgün kartımız yok. Yine de yeniyoruz ya. Utanın oğlum kendinizden.
Allah. Bu hiç iyi olmadı. Slasher koş. Mini Pekka gönderdi ama hemen öldü. Hiç dayanamadı. Biz de Mini Pekka göndereceğiz şimdi, bekle. 3, 2, 1 gönder. <clears throat> Gönder gelsin. Hassikome, hassikome dur. Kulübeye gönder şuraya. Orada kalsın o. Şuradan şövalye gönderelim. Seri bir de minyonlar. Oh mis. Oradan bir silah. Oo, orası sıkıntı. Silahşör çabuk. Abi ne kadar birikti orası. Hay mini Pekka gelmeseydi ya. Bayağı bekleyeceğiz şimdi. Neyse az bile bekledik. Tamam hadi bir kulübe hadi. Kulübe kulübe kulübe. Kulübe çok iyi olur. Kulübe çok iyi olur. Kulübe. Tamam şövalyeye koş. Minyonlar koşun oğlum. Aha dev geldi. Şuraya bir silahşör gönderelim de. Mini Pekka'yı direkt şu atağa çıkaracağız. Koş Mini Pekka'm. Koş oğlum, aha. Bunlar da iyi birlik hatta ama biz yine yendik arkadaşlar. Biz asla bitmeyiz. Arestowalk asla bitmez. Arestowalk en iyisi. Sandık geldi, hemen sandığı açalım arkadaşlar. Evet bir yıldız. 2. Ya oğlum ya. Öf. Aha goblinleri yükseltelim ya. Şu an kullanmıyorum ama yükseltelim hemen. Ha, mızraklı goblin. <laughs> Ya ne diyorum oğlum? Mızraklı goblin ona da şey yükseltebiliyoruz. Üçüncü seviyeye aldık o zaman. Hemen goblinleri de yükseltelim. Yani para varken hazır. O silahşörü de yükseltelim. Gerçekten iyi savaşıyor. Uzaktan vuruyor. O zaman arkadaşlar seviye atladık, güzel. Oyuna daha yeni başladım biliyorsunuz. Neyse o zaman çarka yine geçelim.
Son kere çarkımı çeviriyorum arkadaşlar. Bakalım bu sefer kim yasaklanacak? Kimler yasaklanacak daha doğrusu. Mini Pekka mı gidiyor? Yapma etme oğlum ya. Dev gitsin ya. Yo dev gitmesin lan. Oho, ucundan Mini Pekka çıktı. Mini Pekka yasak arkadaşlar. Bunu aklımıza koyalım. Mini Pekka yasak. Yine Mini Pekka çıktı. Kafayı yiyeceğim ya. Bir daha çevir, bir daha çevir. Hadi seri birader seri. Mini Pekka yasak. Goblin kulübesi gitmesin. Çok güzel. Oklar yasak. Güzel, güzel, güzel. Oksuz yaparız. Ama okçular gitmesin ya. Okçular iyiydi. Bir önceki tur gitti ya.
Kim çıkıyor? Yine mini Pekka çıkıyor galiba abi. Taktın ha sen. Aa dev. Aa dev yasak. Mini Pekka, dev ve oklar yasak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, neydi? Mini Pekka, dev ve oklar. O zaman okçuları atıyorum. Okçular gitmedi. Şövalyeyi de şuradan atayım. Aa dev. Dev geldi neyse. Şunları atabiliyoruz. Minyonları da atacağım şimdi. Evet, şu üçünü atamayacağız arkadaşlar. O zaman Goblin kulübesini atacağım da oho, o daha çok bekleyecek. Daha çok bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, hemen biriktirdik şu biraz neydi lan iksirleri. Şuradan okçuları gönderdim. Şövalyeyi de gönderiyorum. Ağzı yamuldu şu an. Evet, belliydi birader. Baksana, aa, alev topu güzeldi. Oo. Adam tam zamanında alev topu attı. Helal olsun. Ya çok geç geldi. Allah. Allah Allah Allah. Tamam. Minyonlar diyorum. Okçuları at. Şu devi engellesek güzel. Ve benlik. Çok iyi arkadaşlar. İşte bu. İşte bu. Aynen 1-0 okey. 1-0 yendik. O zaman arkadaşlar bu videomuz burada bitti. Sandığı da açalım. Paramızı alalım. O zaman arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Clash Royale'in birinci bölümü burada bitti. Clash Royale konusu veya çekecek bir video aklınıza geldiyse yorumlara yazın. Görüşürüz ve bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Bay bay.
Do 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 do. Do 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 do. Do do da do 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 do. Do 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 do.